Evet, merhaba arkadaşlar, ben İsmail ve bugün draft oynuyoruz. Bakalım nasıl bir kadro kuracağız. Videoyu beğenin, kanalıma abone olun. Destekleriniz benim için çok önemli. Şimdi gelin takımımızı kuralım. Evet, on beş bin jetonumuzu veriyoruz. Draft fişimiz maalesef yok. Paramızı harcıyoruz. Haydi bakalım, bismillah diyecektim. Ulan ben yapay zekaya karşı mı oynayacağım? Yanlışına mı girdim ya? Neyse yani abi bunlar da bu sene çok fena. Dünya klası yapalım bari. Neyse, yapacak bir şey yok. Dünya klasıyla oynayalım. Bakalım bakalım nasıl olacakmış. Formasyonumuz dört iki üç bir var. dört bir iki bir iki var. beş üç iki var. üç dört bir iki var ve dört iki bir üç var. Tabii ki buradan hemen dört iki bir üçü seçeceğim. Bakalım kaptanımız kim? Haydi Allah bismillah dedik ve buradan yani Paulo Futre var, Hel Kivel var ama yani buradan Shearer geldi. Yani bu adamın da ismi çok zor telaffuz ediyorum ama Alan Shearer geldi. Sen buradaysan seni oynatacağız dayı, yapacak bir şey yok. Alan Shearer hemen aldık. Sol kanadımıza geçiyoruz. Bakalım sol kanattan kim geliyor? Sol kanattan iyi biri gelmedi. Kim oynatalım burada? Şöyle Jota'yı alalım. Geçelim şimdi sağ tarafa. Bakalım buradan kim gelecek? Buradan Muhammed Salah geldi. Team of the Week'ten Muhammed Salah geldi. Haftanın oyuncusu Muhammed Salah doksan iki. Güzel. Vallahi güzel. Hocam bunun R biri var değil mi? Aynen. Bunun bitiriciliği var. Muhammed Salah'ı kadromuza koyduk abi. on numara beş yıldız devam ediyoruz. Sol kanada daha iyi biri gelecek. Bundan eminim. Şimdi ise on numaramızı seçelim. Haydi bakalım kim geldi buradan? Sokrates geldi. Hamsik var, Kaka var. Haydi buyur buradan yak. Kimi alacağız baba? Ya Hamsik'i çok seviyorum da buranın hakkı Kaka ya. Ama Sokrates abi seksen sekiz şutu var ya. Özelliğini var abi. Keskin pas özelliği var Sokrates'te. Kaka'nın da ya seri Kaka. Ne yapacağız buradan? Vallahi zorlandım. Kaka mı Sokrates mi? Siz olsaydınız hangisini seçerdiniz? Yani yorumlara yazın. Ya ben Kaka'yı daha çok sevdiğimden Kaka'yı alacağım ya. Vallahi şuradan Hamsik'i alsam en kolayından çıkarız da Kaka'yı alacağım. seksen dokuz Kaka'yı aldık abi. Seviyoruz Kaka. Ya biz Kaka'yla büyüdük. Sokrates'le büyümedik. O yüzden Kaka'mızı aldık. Devam ediyoruz. Değişik bir cümle oldu ama. Sıradaki oyuncumuz yani buradan da yani bak yine büyüdüğüm bir oyuncuyu alacağım. Sergio Busquets baba. Severiz seni ya. Seni her zaman severiz. Visca Barca diyoruz buradan. Sıradaki altı numaramıza geçelim. Orta sahamızı bitirelim böylelikle. Dedik ve Endo geldi. Adams da var. Ander Herrera da duruyor. Ya buradan ben Endo'yu alacağım. Böyle Premier Lig'den gidelim en azından. Muhammed Salah'a bir link versin. Daha hiç kimyaya bakmadım ama yani ikonlar gelirse Daha iyi yaparız kimyayı. Sağ tarafa Frimpong geldi bak, çok iyi bak. Liverpool'dan devam ediyoruz ha şaka maka. Hemen Frimpong'u koyduk sağ tarafa. Sol tarafa da bir Kerkez geliyormuş şimdi değil mi buradan? İyice Liverpool yapalım. Kim geldi buradan? Cucurella. Abi Jordi Alba da var be. Koysak Sergio Busquets'e link verir ama yani Cucurella geldiyse Cucurella oynar. Yani ben Cucurella'yı alacağım. O kıvırcık saçlarından Cucurella'yı seçiyoruz. Valla Premier Lig'den devam ediyoruz. Güzel. Stoper'e de bir Van Dijk yakışır o zaman. Yani Liverpool'dan bir Van Dijk yakışır dedik. Buradan Mapi Leon geldi seksen dokuz. Mapi Leon seksen dokuz. Yani Mapi Leon abi, yapacak bir şey yok. Mapi Leon'u seçiyoruz. Sıradaki stoperimize geçelim. Buradan Virgil van Dijk, yani bir zahmet. Bir zahmet Van Dijk verin buradan. Yani o kadar Liverpool geldi. Buradan Carles Puyol. Baba şaka maka yani Sergio Busquets'i seviyoruz dedik. Yani Puyol'le getirdiler hemen. Yani Barcelona'dan böyle devam edelim ya. Benlik hiçbir sorun yok. Vallahi hiçbir sorun yok. Carles Puyol'u seçtik abi. Evet arkadaşlar, teknik bir aksaklık oldu. Ve maalesef takımın geri kalanını kurduğumda video kayıtta değilmiş. O yüzden işte şöyle bir kadromu tanıtayım. Kalemizde Pickford'u aldık. Sağ tarafta Carles Puyol efsane. Sol tarafta Mapi Leon, Cucurella, Frimpong, Endo, Sergio Busquets ve Kaka var. Zaten bunları gördünüz. Sağ tarafta Salah. Forvet'te ise Alan Shearer var. Sol tarafa da Salma geldi. Yedeklerimizde Bruno Fernandes var. Harda var. Mbeumo, Ederson, Isco, İsmail Asar, Alessandro, Leira Banos, Karl, Livramento. Yani son dakikaların hepsi kötü geldi. Sadece orta sahada değişiklik yapacağım maça başladığımda. İsmail Asar ve Bruno Fernandes'i orta sahaya ekleyeceğim. Yani kusura bakmayın, maalesef böyle bir sorun yaşadık. Ama bu takıma draftımızı oynayacağız. Yani kötü oldu ama yapacak bir şey yok. Bu seferlik böyle olsun. Şimdi gelin ilk maçımıza geçelim. Busquets, Kaka gördü. Şimdi Alan Shearer'ı attık golü. İlk golümüzü attık. bir sıfır öndeyiz. Kaka girdi araya. Muhammed Salah. Hemen şöyle bir test edelim seni. Muhammed Salah. Muhammed Salah. Abi bu adamın R bir yuvarlağı var. Gözünü seveyim. Attı golü. iki sıfır yapıyoruz. Vallahi güzel bir şekilde ilerliyoruz. Hadi bakayım. Aç abi ortayı. Alan alamadı. Alan oğlu arıyor ama bizimki aramıyor. Ah ah ah. Kötü bir şakayla golümüzü atıyoruz abi. Kötü bir şakayla attık golü. Davidson, Pickford. Alan Shearer at baba at. Bunu da at. Yani adam atıyor. Atıyor, yapacak bir şey yok. Bu adam atıyor. Umarım böyle devam edersin Alan. Kaka'dan şimdi Muhammed Salah'a. Muhammed'den Muhammed baktı şöyle içeri. Senin plasen var. Kullan oğlum. Vallahi adam atıyor. Kullanıyoruz vallahi. beş oldu. Rahat bir şekilde kazanıyoruz abi maçı.
Para Lulello ile geliyoruz. Bununla da atalım abi. Atalım, altı olsun, yapacak bir şey yok. İlk maçımızı rahat bir şekilde kazanıyoruz. Muhammed Salah topu kaybetti ve ilk maçımızı altı sıfır rahat bir şekilde kazanıyoruz. İlk galibiyetimizi aldık. Sıradaki maçımıza geçmeden önce videoyu beğenmeyi, kanalıma da abone olmayı lütfen unutmayalım. Destekleriniz benim için çok önemli. Busquets. En solda şimdi para var. Offside yok hocam, offside yok. Alan Shearer attı. bir sıfır öndeyiz. sekizinci dakikada öne geçiyoruz. Hızlı başladık. Böyle devam edelim abi. Kaka'dan güzel bir top. Şimdi ana atamadı. Korneri kullanıyoruz. Alan orada mısın? Alan Shearer. Attı baba, attı. Şu adamın adını da bir telaffuz edebilsem var ya. Alan Shearer. Shearer. Neyse ne kardeşim. Neyse ne. Sen gol at yeter. Ha, Sarı aldı topu. Alan, Alan, Alan. Tavana çaktı Alan. Aslanım benim. Bundan sonra Alan'sın benim için. Yani bundan sonra Alan, yani Shearer ismini söyleyemiyorum. Ya da yanlış söylüyorum, bilmiyorum. Ya da doğru söylüyorum, onu da bilmiyorum. O yüzden sen Alan'sın bundan sonra. Şimdi Alan çok güzel top. Salah bitti diyorum ya artık. Yani plasen var. Aa, atamadı. Vallahi atamadı Salah. Plasen var oğlum, nasıl atamazsın? Neyse, Kaka nasiplendi. dört sıfır devam. Muhammed Salah bu sefer at oğlum be. Bak kontrayı bulduk senin için. Ha, bu sefer at bir zahmet. Gözünü seveyim, dakika olmuş yetmiş üç. beş sıfır yap. Şuradan bir Shawn Michaels geldi. Hanımefendi vurdu. Attık golü. <laughs> Kalede oyuncu var. O yüzden şöyle uzaktan bir vuracağım. <laughs> Top direkten döndü be. Evet, ikinci maçımızda altı sıfır kazanıyoruz. Temiz bir şekilde devam ediyoruz. Yani böyle yapay zekaya karşı, bilgisayara karşı oynamak gerçekten iyiymiş. Yani daha rahat geçiyor. Yani bir dahakine yine bilgisayara karşı mı oynayayım? Yoksa yani online mi oynayayım? Yorumlara yazın. Hangisi sizin için daha iyiyse onu yaparız. altıda sıfırla devam ediyoruz. Üçüncü maçımıza geçelim o zaman. Ha, videoyu da beğenmeyi unutmayın. Para çekti içeri. Şimdi top direkten döndü. Alan at bunları Alan. Aman beyler, aman ha, aman aman bak. Bir sıfır geri düşmeyelim ha. Oldu. Şimdi Sergio Busquets sever bunları. Kakka'ya doğru. Kakka. Sergio Busquets abi. Bu golün hakkı Sergio Busquets'e. Adam efsane. Gerçi Kaka sen de efsanesin de yani. Yanlış anlama. Yani golün hakkı adamın yani. Muhammed Salah geçti şimdi sağ taraftan. Salah. Alan. Alan çok kibar dokundu. Bu adam büyük adam abi. Bu adam büyük adam. iki sıfır öndeyiz. Bu maç zorlanıyoruz ya. Dakika otuz beş oldu. Durum iki sıfır. Haydi beyler. Yeniden bir altı sıfır yapalım ya. Aha. Pas hatası geldi. Para. Aa, Salah.
Bruno Fernandes şöyle sinirlendi. <laughs> Enteresan. Kaka şimdi Salah'ı gördü. Salah bıraktı. Çok güzel bir gol. Vallahi üç sıfır yaptık. İlk yarı üç sıfır kapattık. Çok güzel bir gol. Bunları çizdik abi. Bunları çizdik. Tahtada hepsini çizdik. Kaka. Kontraya gidiyoruz. Allen aldı topu. Baktı plase. Top direkten döndü. Muhammed Salah aldı topu. Vallahi Salah şu golleri bir at diyeceğim de atamıyorsun. Şimdi vur oğlum. Hele şükür. Sağ ayakla attın ama neyse. Bu da olur. dört sıfır. Verdik topu Allen abimize. Allen abimiz bıraktı topu. Para. Kaka. Kaka. Hiç beklemiyordum. Attı. beş sıfır. Yine rahat. Yani bir de altı yaparsak çok iyi olacak. Haydi bakayım. Para gidiyor şimdi. Bıraktı topu. Kaka. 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 altı sıfır. Vallahi çok rahatız ya. Vallahi çok rahat. Atıyoruz bu golleri. Evet. üçüncü maçımızı da altı sıfır kazanıyoruz. Vallahi dördüncü maçta altı sıfır kazanırsak çok iyi olur. altı sıfır altı sıfır devam ediyoruz. Bakalım son maçımız, final maçımız nasıl geçecek? Yani yine hatırlatacağım. Like atmadıysanız lütfen like atalım arkadaşlar. Lütfen. Evet, dördüncü maçımız, final maçımız başlıyor. Haydi bakalım bismillah. Bruno Fernandes baktı kaleye. Fernandes. Bruno Fernandes. Bu adam attı golü. bir sıfır öndeyiz. Bu adam atıyor diyecektim ama yani attığında görmedik. O yüzden ilk golünü attı. Baba çok iyi vurdu. Baba çok iyi vurdu. Hey maşallah. Hey maşallah. Devam beyler, devam haydi. bir sıfır öndeyiz. Aman beyler. Beyler yapmayın. Pickford. İki hamlede aldı Pickford. Aha aldı Allen. Allen vur oğlum. Allen. Alan Shearer. Vallahi adam atıyor ya, atıyor. Ben ismini telaffuz edemiyorum ama adam atıyor. Aslanım benim. iki sıfır oldu. Zorlanıyoruz ama yani daha deminki maçtan daha iyiyiz. Evet, presimiz var. Presimiz var. Aldık topu. Allen. Vallahi pres işe yaradı. Helal olsun ya. Ben beklemiyordum ha. Ya zaten üç golde hatayla geldi ya. Rakip hata yaptı, biz attık. Güzel. Allen aslanın forvet. Allen'dan güzel bir top paraya doğru. Para kırdı içeri. Allen dört sıfır. Rahatız. İyiyiz, güzeliz. Yani final maçımızda kazanıyoruz artık. İlk yarıyı dört sıfır kapatıyoruz. Artık buradan da kaybetmeyiz yani. Busquets abi, Busquets. Bu adam gerçekten çok iyi ya. Gerçekten çok iyi. Kaka beş sıfır. Rahatız. Rahatız. İkinci yarıya iyi başladık. Güzel, devam.
Busquets. Bruno Fernandes altı sıfır. Dördüncü maçımızı da altı sıfır kazanıyoruz. Valla altıyı çok atmak istiyordum ve attım ya. dört maçta altı sıfır kazandım abi. Evet, dördüncü maçımızda altı sıfır kazanıyoruz. dört maçımızda altı sıfır kazandık. Haydi bakayım. Ödüllerimizi açalım. Bakalım nasıl bir ödül gelecek. Evet, dörtte dört yaptık. dört maçta altı sıfır kazandık. Evet, bakalım ödülümüz neymiş abi? Ne ödül geldi buradan? Buradan premium altın paket geldi. Bir de küçük üst düzey altın oyuncu paketi. Yani o kadar maç yaptık. Gelen şeye bak diyoruz. Ve hemen paketlerimizi açıyoruz. Aha, walkout. Kadın geldi. Stoper. Double walkout mu? Yok değil. Mapileon. Mapileon mu? seksen dokuz. seksen sekiz Irene Paredes. E güzel. Oynarız abi bununla biz. Valla böyle paketten satılabilir bir de. Satılabilir. Var bir on dört on beşi. Güzel Paredes'i aldık. Evet, şimdi premium altın paketimizi açıyoruz. Bakalım buradan ne gelecek. Buradan yani şey geldi. Fenerbahçe'de kim vardı rakip? Ha- Hacı. Evet, Hacı Musa. Hacı Musa. Feyenoord'da Kadıköy'de Oosterwolde ile bayağı rekabet etmişti. Ya bura çöp ya, bura çöp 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 çöp. Evet arkadaşlar, draft videomuzun sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videolar hepiniz Allah'a emanetsiniz.